Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugün 24 Şubat 2023 Cuma namazı sonrası sizinle şöyle 2 dakika veya kısa bir zamanın yorumu manasında birkaç kelam etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, 6 Şubat malum 10 ilimizi, 11 ilimizi kapsayan bir ciddi bir deprem yaşadık. Cenab-ı Hak emsalini tekrar göstermesin Rabbim. Ölenlere manevi şehit hükmünde mükafatlandırsın inşallah. Kalanlara yardım, malı mülkü gidenlere de Rabbim sadakayı makbule, sadakayı cariye veya sadakayı makbule hükmünde ihsan etsin inşallah. Ve bizlere de ehli imanla birlik ve beraberlik ve dayanışma ile inşallah yek vücut olarak bu musibetin altından kalkmayı, tekrar dirilişi yaşamayı, tekrar diri bir millet olarak, ümmeti Muhammed olarak küffar karşısında, ehli iman olmayan din düşmanları karşısında ayakta durabilmeyi Rabbim rahmet ve şefkat ve merhametiyle bizlere, ümmeti Muhammed'e nasip etsin diyelim. Ve öyle de olacak inşallah. Ümit varız. Şu inkılabatı ahir zamanda en yüksek gür sada, İslam'ın sadat olacak müjdesine uygun bir şekilde o müjdeyi görmeyi, gözlerimizle, dünya gözüyle görmeyi Rabbim inşallah bizlere ihsan eder. Sizlere ihsan eder inşallah. Şimdi değerli kardeşlerim, bu deprem münasebetiyle çokça gıyl edilmesi, çokça yorumlar yapılması çoğumuzun kafası karışmış olabilir. Karışıyor olabilir ve karışacak da. Çünkü ahir zaman bazı şeyler var. Allah'ın varlığıyla, birliğiyle, tevhid noktasında sanki şöyle ifade edeyim. Perdeyi gayb, yani perdeyi gaybın açılmasıyla, yani açılması gibi çok şeffaf bir perde var. Yani tenteneli dediğimiz tül perde var. Yani o tül perdenin de açılması demek neredeyse yani gökyüzüne yıldızlarla la ilahe illallah yazılması gibi bu kadar bariz ve açık Allah'ın varlığı, birliği ve tevhidi, İslamiyet'in ve imanın tüm hakikatları aslında açık ortaya neşredildi. Yani inanmayan bir insan anut dediğimiz inadından, yani şiddetli inadından dolayı inanmıyor. Rahmet ve şefkat ve merhameti Cenab-ı Hak talep etmeyen insan, yani küfründe küfrü inadi dediğimiz isteyerek, bilerek bu yolda gitmesi gibi düşünün. Yani o artık rahmete uygunluğunu, rahmete layık olmadığını artık hayatıyla tescillemiş oluyor. Bu arada ortada bulunan ehli iman, mesela Bu deprem konusundaki yorumlar yapılıyor. Şimdi ilahi bir ikazdır, kabul etmek lazım. İlahi ikazı iki türlü yorumlamak lazım. Birincisi değerli kardeşlerim, bura bir deprem bölgesi, doğru. Deprem bölgesinde meskenlerinizi siz uzmanların tavsiye ettiği şartlara uygun eğer yapmazsanız yıkım ve deprem altında, göçük altında kalmanız mukadderdir. Bu kayıp değildir, bu bilinen bir gerçektir. Şimdi biz millet olarak hani derler yani, oldu da biz mi yapmadık meselesi doğru. Oldu da biz yapmadık değil. İmkanlar nispetinde bu milletimiz anca bu kadar şey yapıldı. Çalanlar, çırpanlar, işte efendime söyleyeyim imkanlar eline alınan ehli imanın elinde anca bu kadar geliyordu. Yalan söyleyen işte ya çalan, çırpan müteahhitler, efendim mühendisler kim varsa bu işin içerisinde imzası varsa onlar cezalarını zaten çekecekler. Şimdi dediğimiz gibi yani işin teorik veya şu andaki mesken noktasındaki uzmanların ehil yani kendi vazifelerini yapmamalarından kaynaklanan bir mağduriyet yaşadık. Bu bir. Bu da kaderdir. Yani bu kader dememize engel bir şey teşkil etmez. Onlar cezalarını çekmesi lazım. Burada çekmezse ahirette inşallah çekeceklerine kat'i imanımız var. Şimdi işin maddi boyutu var. Yani dünyevi boyutu var. Değerli kardeşlerim, elbette mühendisseniz, müteahhitseniz, efendim bu işin içerisinde imza atıyorsanız işinizi yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız tablo belli. 10 tane il bir nevi ortadan kalktı. İkinci boyutuyla biz isyanımız, şirkimiz, ibadetlerden terk ibadet, terk zekat, faize irtikap etmek, zina, sapkınlık, sapıklık gibi ahlaksızlık noktasında bayağı ileri gittik. Yani hem bayağıdan ileri aşamaya taştık yani. Cenab-ı Allah da ne yaptı? İlahi ikaz başımıza bu geldi. Ve gerçekten de ben şuna inanıyorum ki bir kısım insanımız var. Bazıları nus dediğimiz nasihatla uslanır, nasihatla yola gelir, bazıları da kötekle yola gelir. Şimdi biz daha çok kötekle yola gelen ağırlıkta olduğunu düşünerek inşallah bu hadiseden ders alarak çıkan toplum olarak ağırlıkta böyle bir düşüncemiz var. Rabbim inşallah o dersi, o ikazı, nuslanmayı inşallah ümmeti Muhammed'in hem temele hem tepeye de yaygın bir şekilde yani tekrar bir dirilişi yaşamayı Rabbim cümlemize nasip etsin ve öyle olacağını da dediğim gibi inancımız tam. Benim burada ifade etmeye çalıştığım bir nokta var değerli kardeşlerim. Ehli imanı ilgilendiren. Şimdi bu <clears throat> harp teknolojisinden çok çok bahsediliyor. Yani uzmanların, uzman olsun olmasın, şimdi, sosyolog olsun, efendime söyleyeyim değişik fikir ve teolog olsun, efendime söyleyeyim bu yer bilim noktasında ehil olsun. Yani çok insanlarla değişik uzmanlardan yorumlar dinliyoruz ve muhtemelen siz de dinliyorsunuzdur. Şimdi bir kısmı inkar ediyor. Diyor ki böyle bir şey olamaz. Yani beşer teknolojisi bu harbin, yani bu şeyin, depremin oluşmasında dahli yoktur. Yani kader ilahi. Burada gaz sıkıştı. Efendime söyleyeyim tetiklendi ve bu olay yaşadık. Bir kısmı diyor ki yok öyle değil. Öyle değil. Sizin bildiğiniz teknoloji var. Bir harp teknolojisi var. Frekans var. Efendime söyleyeyim kardeşim, burada ilerleyen teknolojinin sonucu olarak bu gaz birikmesini adamlar yönlendirebiliyor. Adamlar böyle tetikleyebiliyor veya da şiddetini bir kısmını artırabiliyor veya efendim bir şeyler oluyor yani. Bu konuda böyle bir şey var, verisi var, bilmem delili var, ispatı var. Şimdi biz ehli imanız. Burada nasıl düşüneceğiz? Ya şimdi değerli kardeşlerim, mesela bir harp düşünün, yani şey de harp, yani iki devletin harp etmesini. İster bir komutanın, ister bir efendim devlet başkanının, ister bir delinin taşatmasıyla sonuçlandı olsun bu harp. İki devlet yan yana geliyor ve bir sürü insanlar öldürülüyor, yaralanıyor, işte veya efendim söyleyeyim fakir düşüyor, bir sürü tebdilat ve tağyirat, değişiklikler oluyor. Bu kaderin dışında bir olay mı? Hayır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'de buyuruyor ki biz diyor bazılarını bazılarına musallat ederek, bak bazılarını bazılarına musallat ederek onları diyor ne yapıyoruz? Kibirlerini, gururlarını veya uyanışlarına vesile ediyoruz. Yani böyle bir olay var. Bir canavar olabilir, anarşist olabilir, terörist olabilir, şu olur, bu olur veya bir teknolojinin ürün olabilir değerli kardeşlerim. Ne olursa olsun kaderin dışında olan bir olay yok. Hepsi takdiri ilahidir. Ama ve lakin takdir ilahi diye de elimizi kolumuzu bağlayıp durma diye bir şey yok. Şimdi televizyon icat edilmiş. Ekranı mı kapatacaksın? Efendime söyleyeyim eline kumanda verilmiş. O kumandayı kullanmayacak mısın? Mesela yani. O yüzden ümmeti Muhammed bu son teknolojiyi yakalamak, bulmak ve kullanmak durumundadır. Bunları ya iyi niyetli insanlar kullanacak, efendime söyleyeyim hayat-ı içtimaiyenin menfaatlerine, faydalarını istimal edecek, kullanacak yahut da başkaları kötü niyetli insanlar elinde bulunduracak ve insanların şerrine, insanların hayatının zorlaşmasına, kötülüğüne yolunda kullanacak. İşte durum bu merkezde. Yani bir frekans şeyinden bahsediliyor, HAARP teknolojisinden bahsediliyor. Ben bu konuda buna inananlardan bir insanım olduğunu söyleyebilirim. Yani kardeş, teknoloji habire ilerliyor. Daha da ilerleyecek. Eskiden peygamberler mucize gösteriyorlardı. O mucizeler ne yapıyor? Beşere diyor ki, ey kullarım, Cenab-ı Hak beşere ikaz ediyor. Ben bir nebime, bir Resulüme böyle bir harikulade mucizevari bir nimet verdim. Sen de çalış, sen de bunu yap ve beşerin ve hayatının kolaylaşmasına vesile ol. Hayatın faydalarına sun. Ya peygambervari ya da teknolojiyi yakalayarak bu işe dahil ol. Şimdi Hristiyanlar, Amerika'sı, İngiltere'si veya İsrail'i veya şunlar bunlar neyse Avrupa'sı bu işi yakalayacak da ehli iman yatacak mı? Bak şu İHA SİHA meselesinden dolayı değil mi? Daha düne kadar bir yerde başarı hikayemizden bahsedilmezken bir sürü Karabağ'da, Suriye'de, Lübnan'da, Filistin'de, şurada burada yani güzel hikayeler, başarı hikayeler duyuyoruz. Niye? Bu güzel hikayeleri duyarken seviniyoruz. İleride daha büyük o başarı hikayelerini, İslam'ın sadasının, güzel sadasının yankılandığını duymak istiyorsak çalışmamız gerekiyor. Çalışacağız. Bu da neyle olacak? Kardeş, okuyarak, ilime, bilime değer vererek, önem vererek, uykumuzu terk ederek, rahatımızı terk ederek inşallah birlik ve beraberlik içerisinde Allah'ın rahmetini ve yardımını da talep ederek, umarak Allah'ın izni keremiyle inşallah bu yolda yürürsek hem iman noktasında, inanç noktasında, ahlak noktasında, maneviyat noktasında eksiklerimizi tamamlayarak ilerlemek, hem de hidayet noktasında o istikametimizi terk etmeden, bırakmadan teknolojiyi de inşallah ilim içinde de olsa alınız diyen Resulullah'ın tavsiyesine uyarak O teknolojiyi de yakalayarak hayat-ı içtimaiyemize, cemiyet hayatımıza, toplum hayatımıza bunu güzel bir şekilde sunmak ve sahip olmak gerekiyor değerli kardeşlerim. Yoksa ahu figan etmenin, ağlamanın, birbirimizi suçlamanın hiçbir faydası yok. Eksiklerimizin farkına varıp ve istikbale ümitle bakma zamanıdır. Rabbim inşallah bu musibetten, bu olaylardan ders alarak inşallah. Aynı zamanda değerli kardeşlerim, geçmiş günahlarımıza, geçmiş hatalarımıza, geçmiş gıybetlerimize, kınamalarımıza, isyanlarımıza, şirklerimize, zinalarımıza, sapkınlıklarımıza neyse onları hem terk edip hem de tevbe istiğfar ederek Ya Rabbi benim, annemin, babamın, soyumun ve zürriyetimin ve bütün ehli imanın işlemiş olduğu isyan, şirk, iftira, kınama, lanet, beddua, kahır, haram ne varsa Ya Rabbi ben onlar adına kendi adıma tevbe ediyorum Ya Rabbi. Tevbe ettim, estağfurullah ya gaffar diyerek her anımızı tevbe istiğfarla geçirerek bir elimize duayı, bir elimize tevbe istiğfarı vererek inşallah istikbale ümitle, şevkle, ümitle, şevkle giderek Rabbimin rahmetine dahil olmak amacıyla imtihanı başarıyla vermek istiyoruz. Rabbim verenlerden eylesin değerli kardeşlerim.